Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
E, derbi mücadelesini başlığına taşımış. Krizin gölgesinde derbi başlığıyla e, fanatik okuyucularıyla paylaşmış. Fenerbahçe Beşiktaş maçına günler kaldı. İki takımın da yarıştan uzakta, iki takımda da hoca sorunu var. Fener'de üç aday başlığı atılmış. Pereira'dan umudunu kesen yönetim hoca arayışına başladı. Bilic, Löw, Okan Buruk. Enteresan bir başlık var. Ya Portekizce bildiğimizi düşünerek herhalde bu başlığı atmış e, arkadaşlarımız Fotomaç gazetesinde. E, Tempo de Voltar para casa. Ne olduğuna Google'dan bakarak, çünkü Portekizcem yok. E, İngilizcem var ama Portekizceyi e, böyle e, hasbelkader İspanyolca, Portekizce e, diziler izlediğimiz zaman, filmler izlediğimiz zaman şu neymiş diye baktığımız bir dil benim için en azından. Burada da yine baktım, e, eve dönüş zamanı şeklinde bir e, başlık atmışlar. Şimdi eve dönme zamanı şeklinde de e, çevirebiliriz. Ali Koç'un sabrı taştı. Vitor Pereira defteri kapanıyor demiş gazete. Detaylara bakacağız. İşte Vitor Pereira'nın sonunu getiren olaylar. Kadroda istikrar sağlayamaması, oyun planı ve oyuncu tercihleri, yaptığı geç ve yanlış değişiklikler, yıldız isimlerle soğuk savaş yaşaması, son maçta formda olan Sosa'nın kulübeye çekilmesi, sezon başından bu yana Gustavo'da ısrarcı olması ki Gustavo son karşılaşmada gerçekten çok e, büyük hatalarla e, takımının e, sahadan yenik ayrılmasına yol açan isimlerden e, biriydi. Özellikle ilk iki golde, yenilen ilk iki goldeki hatası e, gözden kaçmadı. Gaziantep'teki hayal kırıklığının ardından ipler koptu. Fenerbahçe Başkanı bu maça kadar arkasında durduğu Portekizli hocayla yolları ayırma kararı aldı. on puan geride kaldı. Baktığımızda çok önemli puan kayıpları, Avrupa'da yaşanan kayıplar, istikrarsız o görüntü Pereira'nın da sonunu getirdi.
Vitor Pereira derken önce o gitti. Fenerbahçe'de beklenmedik ayrılık. Fenerbahçe'de altyapı şef skutu Serhat Pekmezci görevinden ayrıldı. Serhat Pekmezci üç yıllık Fenerbahçe macerasında başta Arda Güler olmak üzere birçok ismi sarı lacivertlere kazandırmıştı. Ve ayrılık gerçekleşiyor. Vitor Pereira'nın yerine üç aday. Lider Trabzonspor'un kaybettiği haftada farkı tek haneye düşürme fırsatı yakalayan Fenerbahçe Gaziantep'te büyük hüsran yaşadı. İşler Arap saçına döndü. Bu maça kadar teknik direktör Vitor Pereira'nın arkasında duran Başkan Ali Koç bu kez ipleri kopardı. Portekizli teknik adam ile yolların ayrılması konusunda net kararını veren Koç'un devre arasına kadar değişikliğe gideceği iddia edildi.
Beşiktaş maçına da takımın başında çıkması beklenen elli üç yaşındaki hocanın yönetimin görüşme halinde olduğu isimlerin geliş tarihlerine göre ilk yarının kalan maçlarında da görevde kalıp kalmayacağı belli olacak. Fenerbahçe yönetiminde birçok isim üst üste alınan Trabzonspor, Alanyaspor ve Konyaspor karşısında yenilgilerinin ardından Vitor Pereira'nın gönderilmesini istemişti. Taraftarların da ağır eleştirilerde bulunduğu dönemde Portekizli teknik adama sahip çıkan Ali Koç'un son Gaziantep yenilgisiyle bir hayli sinirlendiği öğrenildi. Tecrübeli hocayı kadro tercihleri konusunda da eleştiren Fenerbahçe Başkanı'nın sezon başında gündeme gelen teknik adamlardan ikisiyle temasa geçtiği ileri sürüldü. Ali Koç'un listedeki isimlerden biriyle devre arasına kadar anlaşması bekleniyor. İkinci dönemini yaşadığı Fenerbahçe'de hedef adam haline gelen Pereira iki bin on beş iki bin on altının çok gerisinde kaldı. Sarı lacivertlerdeki ilk döneminde on altı haftalık bölümde on bir galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyetle otuz yedi puan toplayan Pereira ikinci döneminde yirmi yedi puanla kaldı. beş yenilgi aldı. Kanarya'daki ilk döneminin on altıncı haftasında Vitor Pereira yönetimindeki Fenerbahçe yirmi beş gol atıp on iki gol yerken bu sezon yirmi altı gole karşılık kalesinde yirmi gol gördü. Pereira'nın yerine üç teknik adam adayı var. İlki Slaven Bilic. Çin ekibi Beijing Guoan ile otuz bir Aralık iki bin yirmi birde sözleşmesi sona erecek Hırvat hocanın listede ilk sırada yer aldığı iddia ediliyor. Sezon başında da Fenerbahçe'nin gündemine gelen elli üç yaşındaki teknik adamın ismi daha önce görev yaptığı Beşiktaş'ta da anılıyor. İkinci sırada Okan Buruk. iki bin on dokuz iki bin yirmide şampiyonluk yaşadığı Başakşehir'den sonra ailevi sorunları nedeniyle takım çalıştırmayan genç hoca işbaşı yapmaya hazır. Fenerbahçe yönetiminin yerli isimler arasında ilk tercihinin kırk sekiz yaşındaki teknik adam olduğu belirtiliyor. Üçüncü isim ise Joachim Löw. Alman milli takımının ardından dinlenme kararı alan altmış bir yaşındaki hoca gündemden düşmüyor. Daha önce görev yaptığı Fenerbahçe'yi tekrar çalıştırmaya sıcak baktığı belirtilen tecrübeli teknik adam listedeki yerini koruyor. Temaslar da devam ediyor. Fenerbahçe'den Boca Juniors'a transfer çalımı. Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına başlayan Fenerbahçe'de gündeme yeniden Angel Oscar Romero kardeşler geldi. Güney Amerika basınında yer alan habere göre son olarak San Lorenzo'da görev alan ikili kulüplerinden ayrıldı ve boşa düştü. Her iki futbolcu da bu gelişmenin ardından kendilerine gelen teklifleri değerlendirmeye başladı. Angel Oscar Romero kardeşlerin San Lorenzo'dan ayrılığının ardından Fenerbahçe temsilcilerinin her iki isim için de girişimlerde bulunduğu ifade edilirken devreye Boca Juniors'un da girdiği aktarıldı.
Arjantin temsilcisinin devreye girmesiyle beraber transferde kıyasıya rekabet oluşurken sürpriz bir gelişme ortaya çıktı. Buna göre Boca Juniors sadece Angel Romero'yu istiyor ve Oscar Romero'nun transferine sıcak bakmıyor. Bununla beraber Fenerbahçeli yetkililer birbirinden ayrılmak istemeyen iki isme de teklif yaptı ve transferde avantajlı konuma geçti. Her iki ismin de ara transfer sezonunda kararlarını netleştireceği konuşuluyor. Fenerbahçe'nin genç yıldızını Süper Lig ekibi kapacak. Fenerbahçe'nin sezon başında Bursaspor'dan kadrosuna kattığı ancak forma şansı bulamayan Burak Kapacak'a Süper Lig ekibi Göztepe talip oldu. İzmir ekibinin yirmi iki yaşındaki genç kanat oyuncusunu kiralık olarak kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Süper Lig'den başka takımların da transfer listesinde yer alan Burak için Göztepe yönetimi temaslara başladı. Yeni Asır'ın haberine göre Göztepe Başkanı Mehmet Sepil'in Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile görüşerek Burak Kapacak'ı sezon sonuna kadar kiralık istediği ifade edildi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın da futbolcunun gelişimi için kiralanmasına sıcak baktığı belirtildi. İki kulüp arasında Burak Kapacak transferinin önümüzdeki günlerde netlik kazanması bekleniyor. Fenerbahçe'de bu sezon ligde altı maçta yedek soyunan genç yıldız adayı süre alamadı. Fenerbahçe'de Mesut Özil isyan etti. Fenerbahçe bu değil. Mesut Özil Gaziantep maçında çok şık bir gol attı. Zayt'sa da asist yaptı. Ancak dünya ünlü yıldızın bu katkısı takımının puan alması için yeterli olmadı. Kaptan Mesut üç ikilik yenilginin ardından hem çok üzgün hem de çok kızgındı. Tecrübeli orta saha oyuncusu karşılaşma sonrası soyunma odasında takım arkadaşlarına kısa ama yüksek sesle sert bir konuşma yaptı. Mesut, yine bir fırsatı harcadık. Bu oyun, bu hatalar ve bu sonuç bize yakışmadı. Fenerbahçe gibi bir takımın bu kadar fazla bireysel hata yapma lüksü yok. Ne zaman oyunu lehimize çevirsek yapılan hatalar hızımızı kesti ifadelerini kullandı. Deneyimli futbolcu, Fenerbahçe bu değil. Bundan sonraki maçlarda çok daha dikkatli olmalı ve bu hatalarımızdan ders çıkarmalıyız dedi. Soyunma odasında büyük üzüntü yaşayan oyuncular da Kaptan Mesut'un bu sözlerine destek verdi. Mesut Özil'in Fenerbahçe'deki performansı İngiliz basınında da dikkat çekiyor. Yıldız futbolcunun Gaziantep maçındaki futbolu ve attığı gol ada medyasında yer buldu. Daily Mirror gazetesi haberinde Mesut'un sarı lacivertlerde yeniden form tuttuğunu belirterek Gaziantep maçında defansın arasından süzülerek zamanlaması harika olan bir pas aldı ve güzel bir gol atarak takım arkadaşlarının takdirini kazandığı ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'de yıldızlar geri dönüyor. Haftayı Gaziantep yenilgisiyle kapatan Fenerbahçe bir günlük izin ardından bugün Beşiktaş maçının hazırlıklarına başlayacak. Uzun süredir sakatlıkları bulunanlar ile cezası biten İrfan Can, teknik heyetin şans vermesi halinde pazar günü sahadaki yerini alacak. Sakatlıktan kurtulan ve toplu çalışmalara başlayan Valencia ile Mert Hakan'ın da derbide sahaya çıkması bekleniyor.